Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel e, çiçekli bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Çiçekli e, büyük model sevenler için çok güzel bir model. E, umarım sizler için faydalı olur bu modelimde, bu videomda. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Hanımlar, ben modelimi yapacağım yere kadar zürafamı geçtim her zamanki gibi. Şimdi e, ipimi şuradan tutturayım. Birkaç zürafa ileriden ipimi tutturuyorum. Bu şekilde bir iki tane boş zürafa yapacağım başlama kısmına. Şimdi ara kısmı olacak olan işleme geçiyorum. Şöyle yine zürafa. Zürafamı büyük yapmadım. Şöyle zürafamın içinden geri döndüm. Buraya küçük bir pirpik yapacağım. Bu boyu yeterli. Bu pirpiğin içinden tekrar geri çıkıyorum. Ve buraya bir tane daha pirpik yapıyorum. Bu işlemi iki kez tekrarlayacağım. Tekrar bir pirpik daha yapacağım. Şimdi aynı yere iniş yapıyorum. Şuraya, bu işlemi yaptığım yerin içine bu şekilde. Şimdi zürafama geçiş yapıyorum.
üç tane ara bırakıyorum. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Buradan geri dönüyorum. Dördüncü zürafamın içinden. Şimdi buraya aynı şekilde küçük bir pirpik yapıyorum. Pirpiğimin içinden geri dönüyorum. Yine aşağıya iniyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Bu ara kısmı oluyor modelimizin. Modelimiz de çok güzel, çok gösterişli bir model. Umarım beğenirsiniz. Tekrar buradan aşağıya iniyorum. Şimdi zürafama tekrar geçiş yapıyorum. Ve bu araya kaç tane yapacağımı çiçek yerine yap, e, yapmak için az ilerleteyim, tekrar geleyim. Hanımlar bakın, ben arasına iki, dört, altı tane e, boşluk bıraktım aşağı iniş ipimle beraber. Şimdi buraya biraz yüksek olacak şekilde çiçek yerini hazırlıyorum. Şimdi bu yüksek e, boşluğun içinden geri dönüyorum. İpimi tam sola alacak şekilde bağladım. Şimdi buraya sinek kanadı yapacağım. üç tane sinek kanadı yapacağım. Bu şekilde. Bu da çiçeğimin yeri olacak.
Bu şekilde çiçeğimin yerini yapmış oldum. Şimdi tekrar e, bu ara e, yapacağım işleme kadar bu arayı geçeyim. E, bunların arasına şimdi yaptıkça karar vereceğim. dört mü beş mi yapacağım diye. Ben onlara başlamak üzere tekrar geleyim hanımlar. Hanımlar, ben modelimi yapacağım yere kadar çimen kısmını geçtim. üç tane çiçek yeri uyguladım. üç rengimi de yapmak için, sizlere göstermek için. Çiçeklerimin arasına şöyle ara olarak üç tane e, ara yaptım. Şöyle çiçeklerimin iki çiçeğin arasına. E, siz onu model yaparken dört beş koyabilirsiniz. Yani e, bu sıklıkta ben model göstereceğim için az yaptım. Siz daha fazla uygulayabilirsiniz aradaki e, boşluk modelini. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Şöyle ipimi şuradan takıyorum. Küçük bir pirpik yapacağım. Modelimiz çok gösterişli, çok güzel bir model. Şöyle küçük bir pirpik yaptım. Pirpiğimin içinden geri çıkıyorum. Tekrar bu pirpiğin üstüne bir tane daha pirpik yapıyorum. Bu boy yeterli bana göre. Tekrar aşağıya iniyorum. Biraz yavaş anlatmaya çalışıyorum. Modeli çıkartırken kolayca yapabilin diye. Tekrar aşağı indiğim ipin üst tarafına çıkış yaptım. Yine oraya pirpik yapıyorum. Pirpiklerimizin boyutları aynı olması lazım. Modelimiz daha güzel görünsün diye. Şöyle.
Tekrar aşağı indim. Bu şekilde tekrar yukarı. Bunu beş kez tekrarlayacağım. Ve son katında farklı bir işlem yapacağım. Bu şekilde buraya bir tane daha pirpik yapıyorum. Yine aşağıya iniyorum. Son kez bu katımı biraz büyük bırakıyorum. Bakın bu şekilde. Biraz büyük bıraktım. Şöyle modelimi az sol tarafa doğru çektim. Şimdi yine yukarı çıkıyorum. Buraya beşinci pirpiği yapacağım. Şimdi buradan aşağıya inişimi sık iğne ile yapacağım. Bu şekilde kaç tane alırsa ben sayıyorum. Şimdi aldığı kadar sayacağım. Ona göre diğerlerini de yapacağım. üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on iki tane alacak. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. on iki sık iğne aldı. Bakın şimdi böyle iğnemle yukarı çekerek bunu diğerlerine yaklaştırıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer sinek kanadının ucuna geçiş yapıyorum. Ve aynı işlemi yapacağım. Küçük bir pirpik yapıyorum.
Aynı işlemi yapacağım dediğim gibi. Ben bu çiçeğimi tamamlayayım. Diğer rengimi tekrar biraz daha göstermek istiyorum sizlere hanımlar. Hanımlar, ben modelimin bir tanesini yaptım, çiçeğimi. Diğer e, çiçeğimin diğer rengimi azıcık daha göstermek istiyorum sizlere. Şöyle ipimi şuradan tutturuyorum. Bu ipim e, pörsüyen bir ip. Yani bunu diğer e, bazı videolarıma sizlere söylemiştim markasını. Model için kullanıyorum. Sipariş alıyor olsaydım bunu asla kullanmazdım bu ipimi de. Şöyle küçük bir pirpik yaptım. Bu pirpiğin içinden geri çıkıyorum. Ve bu çıktığım yere bir tane daha pirpik yapıyorum. Üst tarafa şöyle modelimin kenar pirpiği oluyor bu. Tekrar aşağıya ipimi bağladığım yere iniyorum ve bunu beş kez tekrarlıyorum. Sinek kanadının e, katlı ve pirpikli hali bu. Bu şekilde tekrar sizlere göstermek istedim. Yine aşağıya iniyorum. Şöyle elimle modelimi azıcık sola doğru çekiyorum.
Bu şekilde son katımı biraz yüksek bırakacak şekilde iniyorum. dört pirpikten sonra buraya çıkıyorum ve son e, katım oluşmuş oluyor. Şöyle sola doğru çekip pirpiğimi yapıyorum ve bu e, pirpikten sonra sık iğne işlemi yaparak aşağıya iniyorum. Ve ben bunları sayıyorum. Herkes saymaz. Ee, ben az öncekileri saydım. on bir tane aldı. Şimdi de aynı eşit olması için ben sayarak yapıyorum. Sizler nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane alıyor zaten. İpimi öyle ayarlıyorum ve şöyle elimle düzeltiyorum. Bakın, bu şekilde yaparsanız model ne kadar güzel duracak. Ve aynı yere iniş yapıyorum. E, çiçeğimi kurduğum sinek kanadının üstüne ipimi bağladım. Ve buradan diğer sinek kanadına geçiş yapıyorum. Şöyle bu aralıkla ve tekrar aynı işlemi yapacağım. Üçünün de üzerine diğer rengimi de yapacağım. Krem rengimi. E, bitmiş haliyle hanımlar geleceğim. Videomun fazla uzamasını istemiyorum. Hanımlar, ben e, modelimin çiçeklerini yaptım. Şimdi ara kısmına şunlara bir e, aşamam daha var. Onu da size göstereyim. Şöyle krem renginden yapmak istedim. Arasındaki bu e, aralara küçük bir aşamam daha var. Şöyle sadece bu kadar yapacağım. Şuralara.
Diğer renklerimi, e, renklerimi söyledim. Şu aralara aynı krem renginden bunları tamamlayıp son haliyle geleceğim hanımlar. Hanımlar, ben modelimi tamamladım. Arasındaki pirpikleri de yaptım. Bakın, ben sık yaptım model çıkardığım için arasını siz bu arayı altı tane yapabilirsiniz. Daha da güzel gösterir diye düşünüyorum model. Ben model çıkardığım için böyle sık yaptım. Şöyle de göstereyim renklerin uyumuna. Çiçekli büyük model sevenler için çok güzel, harika bir model. Zevkle yaptım. Yıllar önce bundan sipariş yapmıştım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hanımlar, böylece bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.